Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti'nin geleneksel hale getirdiği torba kanun uygulaması nedeniyle kanun tekliflerinin başlığı da giderek uzamaktadır. Bu kanun teklifinde de Bireysel Emeklilik, Tasarruf ve Yatırım Sistemi Kanunu içinde hem bazı kanunlarda yapılacak değişiklikler hem de üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklikler eklenmiştir. Biz önümüze gelen sıra sayıları itibarıyla kanun tekliflerinin başlığını görebiliyoruz. Ancak konuşma yaparken hangi kanun teklifinin hangi maddesi üzerinde değerlendirme yapacağımıza ilişkin vatandaşı bilgilendirmeye kalksak kısıtlı süremizin bir kısmı derdimizi anlatamadan bitiyor. Mevzuatımızda da sıkıntıya yol açan bu kanun yapma tekniğine iktidar neden ihtiyaç duyuyor? Çünkü kanun teklifleri genel kurula gelmeden külliyede bir harita belirleniyor, içine kamuoyunda kabul görecek makyaj malzemeleri ekleniyor, araya da gizli niyetler eklenerek imzacılar belirlenip bir kanun teklifi olarak önümüze sunuluyor. İşin daha da vahimi, önce Cumhurbaşkanı'nın talimatları dahilinde herhangi bir konuda uygulama başlıyor, İktidar milletvekillerine de konu ne olursa olsun bu dayatmayı savunmak ve kanun adı altında parmak hesabıyla genel kuruldan geçirmek düşüyor. üç yüz bir sayılı kanun teklifi de aynı aklın ürünüdür. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin ikinci maddesiyle İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun yirmi yedinci maddesinde bir değişiklik yapılmaktadır. Vergi kanunları uyarınca iadesi talep edilen vergilere ilişkin olarak açılan davalarda yürütmenin durdurulma kararı verilebilmesi için karar dava konusu tutarın yüzde ellisi oranında teminat yatırılması hükme bağlanmaktadır. İktidar hazinedeki açıkları kapatmak üzere vatandaştan pek çok kanuna göre vergi, resmi harç, fon, devlet hakkı, katkı payı, ceza ve bu gibi adlarla ödeme almaktadır. Bu ödemeler tahsil edilirken bazen kamu, bazen de vatandaş alacaklı duruma geçmektedir. Böyle bir durumda her iki tarafın da elindeki güvence idari yargının vereceği kararlardır. Yürütmenin durdurulması kararı da anayasanın otuz altıncı maddesinde düzenlenen hak arama özgürlüğü bakımından önemli bir koruma mekanizmasıdır. Bu kararlar davacının temel hak ve özgürlüklerini idareye karşı koruduğu gibi kamu yararını da korumaktadır. Kanun teklifinde ilgili düzenlemenin sahte faturalar üzerinden yapılan iade taleplerinin önüne geçilerek hazinenin kayba uğramasının engellenmesi amacıyla yapıldığı gerekçe gösterilmiştir.
Hedef tahtasına ise bazı kararlarda işin esasına girmeden yürütmeyi durdurma kararı verdiği iddiasıyla mahkemeler oturtulmuştur. Bu gerekçe başından kabulü mümkün olmayan bir gerekçedir. Yürütmeyi durdurma kararı verilmesi ağır şartlara bağlanmıştır. Danıştay veya idari mahkemeler idari işlemin uygulanması halinde telafisi güç veya imkansız zararların doğması ve idari işlemin açıkça hukuka aykırı olması şartlarının birlikte gerçekleşebilmesi durumunda yürütmenin durdurulması karar verilebilmektedir. Böyle bir halde mahkemeler bazı kararlarda işin esasına girmeden yürütmeyi durdurma kararı veriyor cümlesi bile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kendisini hukukun üstünde gördüğünün göstermesi açısından yeterlidir. Vergi müfettişleri tarafından yazılan vergi tekniği raporları da zaman zaman tartışılıp dava konusu edilmektedir. İlgili kişilerin belge, bilgi, kanaatine dayalı olarak hazırlanan bu raporları yargı kararı üzerinde görmek son derece tehlikelidir. Ayrıca bu gerekçe vergi alacaklarına ilişkin davaları sadece sahte beyan üzerinden yapılan K D V alacakları ile sınırlamaktadır. Adli yargıda görülen vergilere yönelik tek dava çeşidi K D V alacaklarına ilişkin davalar değildir. Farklı adlarla beş yüz otuz iki çeşit vergi ve ceza ödediğimiz dikkate alındığında niyetin hazine zararının engellenmesi değil, yürütmeyi durdurma davası açılmasının önüne geçilerek hak arama hürriyetinin kısıtlanması olduğu ortadadır. Bu arada K D V alacakları açısından altı çizilmesi gereken bir konu daha var. Herhangi bir suçu olmayan mükellefler de firma veya şahıslardan mal hizmet alımı gerçekleştirirken sorunlu mükelleflerle de iş yapabilmekte, fatura alışverişinde bulunabilmektedir. Türkiye iki bin on yılından itibaren elektronik fatura sistemine geçiş başlamıştır. Tüm elektronik fatura işlemleri Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yönetilmektedir. Yani vergi incelemesi ekranları, mükellef sorgulama kontrol alanı idarenin kendi elindedir. Dolayısıyla idari mahkemelere konu olmadan naylon veya gerçek faturayı ayırt edip hazineyi maddi kayıptan kurtarmak da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın görevidir. Böyle bir durumda mükellefin mal ve hizmet alımında bulunduğu kişilerin hangilerinin sorunsuz, hangilerinin sorunlu olduğunu bilmesi beklenemez iken sorumluluğu iade talebinde bulunan mükellefe yüklemek ve bunun için de yüklü miktarda ödeme yapmasını istemek adil değildir. Asıl çözüm K D V iadeleri esas olmak üzere vergi kanunlarında adil vergilendirmeye yönelik büyük bir değişimin yapılmasıdır. Az kaldı. Onu da İYİ Parti iktidarında Allah'ın izniyle inşallah biz yapacağız. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.